Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle geldik.
Yasingil'e geldik ve onun kumandalı arabasıyla oynayacağız. Burada çok güzel bir kumandalı araba var. Getir anneciğim, bir gösterelim. Gördünüz mü arkadaşlar? Robot gibi hareket ediyor. Bu tekerlekleri böyle dönüyor.
Bu da kumandası.
Evet, bu tekerleri de böyle dönüyor. Kumandası da orada. Bakalım nasıl hareket ediyor. Ben çok heyecanlıyım. Siz de heyecanlı mısınız?
Ben de Evet.
Sen mi çalıştırabilir misin? Tamam, Yasin abi sana göstersin. Sen çalıştır, olur mu? Heh, koy bakalım yere nasıl hareket ediyormuş. Wow! Nasıl dönüyor Emir? Wow! Tırmanacak ya. Hadi ileri bak, koltuğa tırmandır. Sanki koltuğa tırmanacak gibiydi. Elif ayağını çek ablacığım. Tamam, biraz da Miraç'a ver, o sürsün. Evet, şimdi sıra Miraç'ta. Hadi ileri geri yap. Altına girdi. Ay! Çok hızlı gidiyor bu. <gasps> Böcek gibi bakıyor sanki.
Böcek gibi de yakında tırmanacak koltuğa.
Evet, yakında koltuğa tırmanacak. Hadi buraya getir Miraç. Onun altına mı sıkıştı? Evet, onun altına sıkıştı.
Dur bir dakika.
Evet, sıra Elif'te. Wow, wow. Resmen çıldırıyor bu. Oo! Gördünüz mü nasıl döndü Emir? Nasılmış annem?
Bir daha çarpıyor.
Öyle mi dönüyor? <laughs> Evet, şimdi sıra Yasin'de. Biraz da Yasin sürsün. Evet. Hadi bana doğru gelsin. Gel. Gel pisi pisi. Aa, merhaba. <laughs> Şimdi hadi sürebilirsin.
Geçsin. Köprüden geçsin.
Evet, köprüden geçsin. <laughs>
Bir daha.
Oo! Şimdi sen dönder bir de. Çıldırmış gibi.
Tırmanıyor mu Yasin bu?
Bir dene. Belki tırmanır.
Aa, Miraç'a tırmanacak.
Ben şu koltuğa bir dene.
Koltuğun altına girer belki, tırmanmaz da. Çekil anneciğim. Hadi be. Oo! Neredeyse tırmanacak.
Gel. Bir de bu köprüden geç.
Nasıl geliyor ya?
Bir de bu köprüden geç. Gel, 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 gel. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Sen ne geziyorsun orada?
<laughs> Yakmış gel keyfim gel.
<laughs> Emir bay bay.
Bye bye. <laughs> Bye bye.